Meclis 1 Temmuz'da kapanıyor, en düşük emekli maaşı alanlarda sıfır zam tehlikesi. TBMM'ye sunulan torba kanun teklifinde emekli ve memur maaşları için düzenlemeler olup olmadığı merak ediliyor. Sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş, teklifte yer alan maddelere değindi. TGRT Haber'de Bilmedikleriniz programına katılan Karakaş, 1 Temmuz'da meclisin tatile gireceğini hatırlatarak beklenen zamların zora gireceğini vurguladı. Karakaş, en düşük emekli maaşı alanlarda sıfır zam tehlikesi olduğunu kaydetti. Torba kanun teklifinde emekli ve memur maaşları için düzenleme var mı? Kamu işçilerinin 6 aydır enflasyon altında maaş aldığını belirten İsa Karakaş, toplu sözleşme görüşmeleri çalışanları, memurları ve emeklileri de etkileyecek. Vergi dilimleri ile ilgili bir iyileştirme olduğu zaman herkese olumlu yansıyacak. Hükümet teklifini %16 olarak veriyor. Yeniden toplanan komisyondan da bir sonuç çıkmayacak, dedi. Article, Facebook. Article, Twitter. Arojarik Tweet'e. Meclis 1 Temmuz'da kapanıyor, en düşük emekli maaşı düzenlemesi yapılacak mı? Meclisin 1 Temmuz'da tatile gireceğini hatırlatan Karakaş, beklenen zamların zora girebileceğini vurguladı. TGRT Haber'de Bilmediklerini yayınına katılan Karakaş, en düşük emekli maaşının 14.469 Türk Lirası olduğunun altını çizdi. Karakaş, ortalama olarak taban üzerinde güncelleme olduğu takdirde Haziran itibarıyla en düşük maaşın 16.850 Türk Lirası olacağını dile getirdi. Karakaş, bunun için hükümetin ilave bir yasa teklifi vermesi gerekiyor. Meclis 1 Temmuz'da kapanıyor. Bu tarihle birlikte zam zora girmiş olur diye konuştu. Article, Facebook. Article, Twitter. Arojarik Tweet'e. En düşük emekli maaşında sıfır zam tehlikesi. Karakaş'ın değerlendirmesine göre hükümetin son kamu sözleşmeleri teklifi göz önüne alındığında mevcut taban üzerinden %16,5 zam verileceğinin kesin olmadığını söyledi. Eğer kök maaş üzerinden zam yapılırsa, 12.500 Türk Lirası altında maaş alanlara sıfır zam olabileceğini kaydetti.